sekizinci Birleşmiş Milletler Genel Kurulu devam ediyor. T R T Haber ekibi de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantısını an be an yakından takip ediyor ve canlı bağlantıyla bizlere oradaki detayları aktarıyorlar. Şimdi bir kez daha e, kameralarımızı Amerika Birleşik Devletleri'ne çevireceğiz ve T R T Haber Kanal Koordinatörü Ahmet Böken ve konuklarına bırakacağız sözü. Merhabalar.
Merhaba, tabii burada yoğun bir e, toplantı trafiği var ve de Türkiye'den gelen önemli isimler de var. Fatma Şahin Sayın Bakanımız e, yanımda, e, Sayın Necdet ÜNÜVAR, e, Sayın Milletvekilimiz burada ve Sayın Zeynep Karahan Uslu e, Sayın Milletvekilimiz, hoş geldiniz. E, müsaade ederseniz Sayın Bakan'dan başlamak istiyorum efendim. E, buradaki temaslarınızı soracağım ama öncelikle gündem Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşması, ondan önce de Amerikan Başkanı Obama'nın konuşması. Kısa bir değerlendirme yapar mısınız lütfen?
Ee, tabii önce biliyorsunuz geleneksel olarak altmış sekizinci oturum Brezilya Devlet Başkanı'nın açılış konuşmasıyla başladı. Çok güçlü bir liderlikle, e, bütün açıklığıyla, e, şeffaf bir şekilde dünya sorunlarını, bakışını anlattı. Arkasından Sayın Obama, e, özellikle bizim açımızdan bizi ilgilendiren kısmıyla Suriye ile alakalı çok geniş bir zaman dilimi.
Nasıl buldunuz Obama'nın konuşmasını?
E, kararsız E, buldum ve şey, e, yani yok, çaresiz değil de kendini savunuyor.
Öyle mi? Çaresiz mi?
E, halbuki çare ve çözüm bu salonda, bu masalarda, bu kişilerde. E, neden böyle olduğunu anlatmaktan daha çıkıp ileriye nasıl çözeceğini toplumla paylaşması gerekiyor. Sonunda da dedi ki e, tabii biz nerelerden geldiğimizi unutmayalım. Benim ırkım oy kullanmazken bugün bir devlet başkanı var. Ümitsizliğe gerek yok, eyleme dönüştürmeliyiz. E, gereğini yapmalıyız dedi. O şeyi de vermeye çalıştı. Ümitsizliğin kırılmasını da e, genel toplumu e, mal olmasını da istemiyor. Ama benim gördüğüm sürekli ne olmadığını anlatmaya çalışıyor.
Neden olmadı yani?
Neden olmadığını anlatmaya çalışıyor. E, karışık ve kafası karışık geldi bana.
Peki bu tablodan hareketle B M G K'dan e, kimyasal silahlar bağlamında Suriye'yi yaptırıma sevk edecek bir karar çıkacağını?
O çıkacak. O çıkacak çünkü kimyasalla ilgili çok net bir duruş var.
Evet.
Benim de anlamadığım o, Sayın Cumhurbaşkanımız da çok net onu söyledi. Öldürebilirsin ama kimyasal kullanmadan öldür diyor.
Kimyasalla öldürme. Evet.
Böyle bir şey olabilir mi? Yani sonuçta bu ana gelene kadar yüz binlerce insan, çocuk, kadın ağırlıklı kimyasal kullanılmadan da öldürüldü. Kurallara uygun öldür diyor. Böyle bir kura, böyle bir e, sistem olamaz. O yüzden ölümün her türlüsünü ve ne şekilde olursa olsun, ne tür silah kullanılırsa kullansın, uluslararası toplum ve uluslararası hukuk aynı e, iradede olması gerekiyor ve insan hakkını, yaşam hakkını, en temel hakkı olan yaşam hakkını insanların elinden alacak e, bütün sistemleri e, net bir duruş göstermesi gerekiyor ama o konuda kimyasalla ilgili çok net bir duruş var.
Size orada bir problem yok.
Benim şahsi kanaatim, Güvenlik Konseyi'nde de karar çıkacak gözüküyor.
Hı hı. Efendim müsaade ederseniz diğer milletvekillerime de sorayım. Siz e, Zeynep Hanım e, Obama'nın konuşmasını nasıl değerlendirdiniz?
Tabii Obama'dan aslında beklenen bir süper güç ülkenin başkanı olarak aktif inisiyatif alması ve özellikle başta Suriye olmak üzere belli büyük ve küresel ölçekte dünyayı etkileyen problemlere e, çare olabilecek bir duruş sergilemesi. Ancak maalesef biraz önce Sayın Bakanımızın da ifade ettiği gibi o bütün dünyanın beklediği aktif tutumu göremiyoruz ya da o aktif tutumun tam manasıyla alınacağına dair güçlü inisiyatifi veren bir konuşma olmadı. Ama diğer taraftan e, yine de meseleleri e, dışlamadığını da e, bu anlamda kendisinin en azından çözüme yönelik bir tutum olduğunu da ifade etti. Hani bir iyi niyet ifadesi gibiydi konuşma ama dünya daha fazlasını hak ediyor.
Necdet Bey, o zaman bir ekleme sorayım, yani birazcık daha farklılaştırarak. Neden böyle davranıyor Amerika? Yani neden o e, farklı olaylardaki netliği kadar net değil?
Valla şimdi hem Başbakanımız Türkiye'de vurguladı daha önce, bugün de Cumhurbaşkanımız vurguladı. Sanki kimyasalla öldürmek e, yasal değil, diğeri yasal gibi bir algı oluşuyor. Dünyada böyle bir algı var, meşru gibi ama e, açıkçası e, ben de Sayın Bakanım ve Sayın Milletvekilim gibi düşünüyorum.
Ya meşru değil, meşru gibi. Evet.
Çok daha güçlü olabilirdi. Esasında Amerika yumruğunu daha net, e, güçlü bir şekilde vursa e, bu problem çözülecek gibi bir algı var ve bu algıyı biz göremedik, e, göremiyoruz. E, bilemiyorum tabii, belki o Birleşmiş Milletler'in e, yapısından da kaynaklı olabilir. Yani diğer veto yetkisi olan beş ülke var biliyorsunuz. Ve bu yapının da çok yanlış olduğunu hepimiz biliyoruz, vurguluyoruz. Devlet büyüklerimiz de açıkçası bunu vurguluyor. E, belki bu yapının değişmesi gerekiyor. Yani beş tane ülkenin veto yetkisi var. Diğer e, yüz doksan iki e, ülkeden yüz seksen yedisinin böyle bir yetkisi yok. Yani o beş ülkenin e, muktedir olması e, belki de sorgulanmalı. Bu tablo değişirse e, zannediyorum o zaman e, Birleşmiş Milletler'in daha güçlü ve daha vicdanları rahatlatacak kararlar çıkabilir diye düşünüyorum.
Efendim e, e, hükümetinizin zaten e, bir sloganı var. World is more than five e, diyor. Yani dünya beşten daha büyük deniliyor. Buradan isterseniz Sayın e, Cumhurbaşkanımızın konuşmasına geçelim.
Şimdi çok detaylı, e, yalnızca bir e, bölge için değil, bir dünya e, perspektifi, büyük fotoğrafı görüp hem Kıbrıs'tan hem Azerbaycan'dan hem Balkanlardan bütün dünyanın yaşadığı sorunlara çözüm odaklı, nasıl çözüleceğini de gösteren e, bir ufuk koyan, bir vizyon koyan bir konuşmaydı Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşması ve benim gördüğüm, biraz önce değerli başkanımın da söylediği, bu şekilde gitmesi, yani kuruluş felsefesi ne baktığınız zaman o günün dünyasına, şartlarına baktığınız zaman işe yarıyordu ama bugün E, artık kendi içinde beş ülkenin veto hakkı ve çıkar bağlantısıyla kendi baktığı yerden baktığı bir e, Birleşmiş Milletler'in e, biraz önce yine Zeynep Hanım'ın söylediği gibi dünya sorunlarını çözmede e, dünya çok daha iyisini hak ederken zayıf kalıyor.
Oradaki vurgulardan bahsedelim.
O yüzden Cumhurbaşkanımız bunun demokratikleşmesi gerektiğini, e, bununla beraber açılması gerektiğini ve oradaki özellikle sorunu yaşayan komşu ülkelerin e, burada çözümün parçası olması gerektiğini, daha geniş bir yelpazeye dönüşmesi gerektiğini e, söyledi. Çünkü biz e, Amerika e, gibi değiliz. Biz kıtalar arası bir e, noktadan gelmiyoruz. Komşumuzda yangın var.
Öyle dedi, siz bulunduğunuz yerlerin rahatlığında bu meseleyi tartışıyor olabilirsiniz dedi Sayın Cumhurbaşkanı.
Evet. Evet. Biz beş yüz bin e, kardeşimize bugün e, evimizi açtık, toprağımızı açtık, gönlümüzü açtık.
Şu anda misafir ediyor.
E, ne yaparsak yapalım, yapalım akılları yakınlarında, topraklarında, ailesinde, çocuğunda, eşinde. Dolayısıyla e, bunun bir an önce bu savaşın e, çok daha hızlı bir şekilde bitirecek tedbirlerin alınması gerekiyor ve çok daha güçlü dünya barışı, dünya vicdanı e, bu binadan bu e, çıkan sesin çok daha e, toplumdaki, dünyadaki karşılığı çok daha güçlü olması gerekiyor. Cumhurbaşkanımız bu noktayı e, çok önemli bir şekilde anlattı.
Efendim vurguladı. Siz kabinenin bir üyesisiniz. Aslında Türkiye'nin şu anda özellikle son bir yıldır üzerinde durmuş olduğu, en fazla durmuş olduğu iki husus Suriye meselesi. Suriye hatta iki yıldır. Ee, onun ötesinde de Mısır. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız Mısır konusunda çok belirgin vurgulamalar yapmadı. Genel bir değerlendirme yaptı, önemli noktalara değindi ama e, isim zikretmekten de kaçınıldı. Bu hükümetin e, diplomatik anlamda geliştirdiği bir stratejinin sonucu olabilir mi?
Yok, e, konuşmanın detayına baktığınız zaman bir Arap Baharı e, süreci üzerinde.
Arap Baharı süreci anlatıldı. Evet.
Çünkü zaten Mısır'ın e, kendi içinde gencinin, kadınının kendi hakkını korumasıyla başlayan bir süreçtir tahrir süreci.
Hı hı.
Ve beraberinde bunun egemenliğin millete ait olduğu e, ve Mısırlıların Mısırlılar tarafından yönetileceği bir düzene giderken bunun yaşanmış olmasını e, genel bir e, Tunus olarak da söyledi, Libya olarak, yani o topraklarda yaşanan genel sorun olarak bahsetti.
Evet.
Daha bütüncül, daha bütünleştirici ve e, büyük bir e, fotoğrafa bakarak değerlendirdi. Çünkü tabii on beş dakikada her ülke için tek tek girecek olsa e, toparlamak e, çok kolay olmaz ama e, çok net mesajlar vardı.
Her şeyi, her konuyu ifade edilmesi de zor. Evet.
E, o mesajlardan alınacak olan e, dersler ve ülkemizin buradaki politik duruşunun e, ne kadar net olduğunu da gösteriyordu.
Müsaade ederseniz siz Sayın Cumhurbaşkanı hem bir hanım e, milletvekili olarak hem de süreçleri yakından takip eden bir isim olarak nasıl değerlendirdiniz? En çok hangi noktalar aklınızda kaldı?
Şimdi öncelikle e, Sayın Cumhurbaşkanımızın üslubu akla ve vicdana hitap eden ve her ikisine aynı anda hitap eden, dolayısıyla insanlığın ortak aklını ve insanlığın ortak vicdanını harekete geçirmek üzere bir manifesto niteliğindeydi. Ve bu çerçevede tabii küresel ölçekteki Sorunları eskilerin deyişiyle hani efradını cami, ayarını mani derler. Böyle bir yaklaşımla kavradı.
Hı hı.
Hiçbir sorunun üstünü örtmedi ya da ötelemedi ve diğer taraftan tabii e, gerek e, Cumhurbaşkanımızın gerek Başbakanımızın Birleşmiş Milletler ve benzeri üst platformlarda e, sergiledikleri bu performansla aslında artık dünyada hiçbir sorunun e, karşısındaki sınırlı olmadığı ve karşısındaki güçler ne kadar büyük olursa olsun işte e, işte World is more than five sloganında olduğu gibi artık halının altına süpürülemeyeceğini ve bir takım ülkelerin bölgesel güç niteliğindeki, Türkiye'de bu anlamda böyle bir ülkedir.
Sadece o ülkeyle sınırlı olmadığı. Evet.
Bu tür ülkelerin artık bu meseleleri dünya platformuna taşıyabileceği ve dünyanın sessiz kalmasına artık izin verilemeyecek bir evrede olduğumuzu hatırlatan bir performanstı. Bu anlamda Cumhurbaşkanımızın bu duruşu da Türkiye'nin genel bu yaklaşımının bir iz düşümü niteliğinde seçkin bir örnekti.
Teşekkür ederiz. Sayın Milletvekilim, şöyle başlayalım, ondan sonra sizin de kanaatinizi soracağım. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı, ilk anlarda sanki motivasyonu dağıtacak bir hareketlilik vardı içeride gibi. Biraz alttan da gürültüler geldi. Hatta ben yayını aradım arkadaşları, dip sesi alın diye. Orada e, nasıl bir e, hareketlilik oldu ondan bahsedin. Ardından da Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşmasını değerlendirmenizi istirham ediyorum.
Biz aslında salonu tam görebileceğimiz e, tam görebileceğimiz bir noktadaydık.
Şöyle biraz dönerseniz. Evet.
E, biliyorsunuz bu salon şu anda geçici olarak kullanılan bir salon ve maalesef etrafına falan baktığım zaman barakalar vesaire.
Evet.
İçerideki salonun yapısı aslında konuşmacıyı çok rahatlatan bir yapı değil. Yani çünkü bu toplantı için dizayn edilmiş bir şeydi. Sayın Bakanımız da e, daha net olarak gördü. E, ona değişik meselelere girdiğimiz zaman görüyoruz ki salon e, konuşmacının dikkatini dağıtacak nitelikte bir salon zaten şu anda geçici olarak kullanılıyor. Aslında şu anda Birleşmiş Milletler'in yapısını da e, gösteren bir e, salon yapısı.
Bu dağınıklık var diyorsun.
Yani bir dağınıklık var. Yani aynen e, belki çok konforlu bir salon bile olsa Birleşmiş Milletler'in yapısına da e, çok uygun bir e, şeyde salon. Yani bunu bir ironi olarak söylüyorum.
Evet. Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşması var.
E, Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşması gerçekten çok net ve kuşatıcı bir konuşmaydı. Ee, Suriye konusundaki mesajlar gerçekten çok netti ve bunun sadece bizim problemimiz olmadığını, aslında dünyanın ve en başta Birleşmiş Milletler'in e, problemin olması gerektiğini ama Birleşmiş Milletler'in maalesef şu anda çok e, aktif rol almadığını e, çok net bir şekilde ifade etti. Esasında
Türkiye yeni bir sistem mi öneriyor?
e, hayır, aslında sistem önermiyor. Şu anda Birleşmiş Milletler madem ki dünyadaki e, bu nevi problemleri çözmeyle mükellef bir kuruluşsa o zaman e, görevini yapsın anlamında e, ifade ediyor.
Hmm.
Ama tabii şu andaki Birleşmiş Milletler'in yapısı gerçekten hep böyle dönüyor dolaşıyor, aynı noktaya geliyor gibi oluyoruz ama e, maalesef şu anda beş ülke e, ne derse sanki dünyada o oluyor gibi. Bu yapı doğru değil ve bu do- yapı aslında mazlumları, mağdurları koruyan bir yapı değil. Aslında dünyanın e, değişik ülkelerin bunu e, bizzat dillendirmesi gerekiyor. Zımnen aslında Brezilya Devlet Başkanı'nın konuşmasında da buna benzer bir şey vardı.
Belki Obama'nın birazcık daha e, problemi ortaya koyup çözümü ortaya koymamasının altında da belki böyle bir şey olabilir. Yani zihinsel geri planı tabii ki bilemiyorum ama Birleşmiş Milletler'in bu yapısının özellikle tartışılmasının çok doğru olduğunu düşünüyorum. E, konuşmadan sonra Sayın Cumhurbaşkanımızı tebrik edenlerden de e, gördüğüm kadarıyla aslında Türkiye'nin tezi e, birçok e, ülke nezdinde makes buluyor ama asıl makes bulması gereken o beş ülkenin de e, bunu şapkayı önüne koyup düşünmesi gerekiyor.
Ülkede makes buluyor. Onlara değmesi gerekiyor.
Evet.
Efendim teşekkür ederim. Sayın Bakanım, biraz da sizin özel alanınıza girmek istiyorum. Sadece bu toplantıyla sınırlı değil, çok sayıda toplantıya katılıyorsunuz. E, Kalkınma Hedefleri toplantısı bağlamında engellerle ilgili bir takım çalışmalar yapılıyor. E, U N Women bağlamında Türkiye'nin yapmış olduğu girişimler var.
Evet.
Onlardan da kısa bir bilgi verirseniz seyircilerimiz haberdar olmuş olur.
Şimdi tabii ilk kez e, Birleşmiş Milletler tarihinde altmış sekiz yıldan beri ilk kez genel kuruldan bir gün önce özel oturum yapıldı. O da engellilerle alakalı.
Evet.
Çünkü iki bin on beş kalkınma hedefinden bahsediyorlar. Daha önceki milenyum hedefinde bunu koyarken engellileri hiç e, kalkınmanın parçası yapmamışlar. Öyle bir hedef koymamışlar, öyle bir politika üretmemişler. Bunun büyük bir eksiklik olduğunu görüyorlar. Bunu telafi etmek için de böyle bir düzene e, geçiyorlar ve biz ilk gün arkadaşlarımla beraber e, ülkemizdeki engellilerle ilgili yaptığımız çalışmaları anlatma fırsatı bulduk. Ve biz aslında uluslararası toplumun daha önünde gittiğimizi çok net gösteren bir örnektir bu. Biz kalkınma planımızı, orta vadeli planımızı Birleşmiş Milletler şu an daha yeni konuşuyor. Biz yıllar önce engelliyi odak noktasına koyarak kalkınmanın parçası yapacak şekilde planlamamızı yaptık. Ne kadar ileriye gittiğimizi ve ne kadar uzun vadeli düşündüğümüzü ve bütün dezavantajlı grupları kuşatacak bir politika ürettiğimizde bize gösteriyor. Bu bakımdan bizim için de çok e, moral ve motivasyonumuzu artıran bir çalışma oldu.
Bir karşılık buldu mu e, toplantıya katılanlar?
Anlattık, anlattık. Bir de ben dün konuşmamda özellikle şunu söyledim. Engellilikten en önemli şey koruyucu önleyici tedbirdir. Ama engelliliği yaratan en önemli şey çatışma ve savaştır. O yüzden her savaş binlerce engellinin oluşmasına neden olur.
Sebepleri ortadan kaldırmak.
Dolayısıyla yine oradan da Suriye'ye geçerek bunun içinde yine Suriye'deki savaşın bir an önce durdurulması, engelli politikası bakımından da bunun mutlaka durdurulması gerektiğini söyledim. Sizin de söylediğiniz gibi burası çok büyük bir camia. U N Women'ın başına Sayın Başeli'den sonra e, Güney Afrika'dan yeni bir başkan geldi. Dün onunla beraber bir araya geldik. Biliyorsunuz İstanbul Bölge Ofisleri, e, U N D P'nin, e, U N Women'ın İstanbul'da açılma kararı çıktı. U N D P'nin e, nereye taşınacağı kararı da verildi. Şu an U N Women aynı şekilde e, bir an önce fiziki olarak da e, oraya taşınmak, aynı yerde olmak istiyor. Biz hemen dedik talebinizi alalım, gereğini yapalım. Bir de sevindirici olan bir şey, dünyada büyük bir kriz var. Ekonomik olarak e, ülkelerin gücüne göre e, diğer ülkelere yardımlarda çok geri durumdalar. Bu Avrupa Birliği ülkeleri de dahil. Biz şu anda U N Women'ın bizden talep ettiği e, mali desteğin üçte birini sevk ettik, taahhüt ettiğimiz.
Üçlü ikisini de hemen önümüzdeki yıl e, verecek şekilde de taahhütte bulunduk. O kadar ihtiyaçları var ki e, sistemi çalıştıramıyorlar çünkü kaynakları yok.
Kaynak yok.
Biz hemen müdahale ediyoruz ve gereğini yapıyoruz. E, geldiğimiz nokta bakımından ben büyük bir onur ve şeref duyuyorum. Ayrıca e, burada özellikle U N Women konusunda bunu yaparken şu anda içeride de konuşulan Çin'den sonra en çok işte Myanmar'ından, Somali'sinden en çok dünyaya yardım eden ülke Türkiye.
Evet, donör ülke yani.
Muhteşem bir şey bu. Ee, bizim o inancımız, medeniyetimiz, tarihimiz hep veren el alan elden üstündür. Artık biz devlet politikasına dönüştürdük.
Ve bunun yansımaları burada görülüyor.
Muhteşem. Yani inşallah bunu sürdürülebilir kılıp e, birinci ligde hızlı bir şekilde yerimizi almamız gerekiyor.
Efendim her birinize çok teşekkür ederim, sağ olasınız. Ee, Sayın Bakanımız Fatma Şahin, milletvekillerimiz Necdet Ünüvar ve Zeynep Karahan Uslu'yla e, hem buradaki temasları konuştuk hem de bugünkü e, önemli açıklamalara vurgularda bulunduk. T R T Haber'de yayınlarımız devam edecek.
Teşekkür ediyoruz Ahmet Böken. Evet, e, T R T Haber Kanal Koordinatörü Ahmet Böken'in konuğu Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin, e, AK Parti Adana Milletvekili Necdet Ünüvar ve e, AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Zeynep Karahan Uslu'ydu. Hem e, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na hitabını, hem oradaki çalışmaları, hem ikili görüşmeleri ve ele alınan konuları değerlendirdiler. E, Amerika Birleşik Devletleri'nde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantılarının nabzını T R T Haber ekibi tutmaya, nabzını tutmaya devam ediyor. Biz de sizlere yayınlarımızdan beyan e, oraya bağlanarak aktaracağız.